Portakal kostümü nasıl yapılır? Portakal kostümü yapmak için şu adımlar izlenebilir. 1. Malzeme seçimi. Portakal kostümünü yapmak için turuncu renkli kumaşlar tercih edilebilir. Ayrıca portakal kabuğunu taklit etmek için de dokulu desenler kullanılabilir. 2. Kostüm tasarımı. Seçilen meyvenin formunu taklit edecek bir tasarım oluşturulmalıdır. 3. Detay ekleme. Kostümü daha gerçekçi hale getirmek için boyalar, pul, tüyler, parlak şeritler veya diğer dekoratif malzemeler kullanılabilir. 4. Giyme kolaylığı. Kostümü giymeyi kolaylaştırmak için elastik bant kullanılabilir. 5. Aksesuarlar. Kostümü tamamlamak için portakal temalı bir şapka, yaprak veya taç eklenebilir. Kartondan portakal kostümü yapmak için ise şu adımlar izlenebilir. 1. Karton veya eva kullanımı. 2. Turuncu karton veya eva kağıt kullanılarak kostüm yapılabilir. 2. Yuvarlak kesim. Kartonlar geniş bir tepsi yardımıyla yuvarlak şekilde kesilmelidir. 3. Askı ekleme. Yelek şeklinde bir kostüm için iki şerit kurdele ile omuzdan askı yapılabilir. 4. Taç ve diğer detaylar. Evadan taç ve yarım portakal görünümü elde etmek için strafor top kullanılabilir. Portakal kostümü yapımı için daha fazla bilgiye kanalımızdaki diğer videolardan ulaşabilirsiniz.